Herkese merhabalar. Ben Zonguldak Bülent Ecevit Üniversitesi Hastanesi'nden Eczacı Candan DALKILIÇ. Hizmet içi eğitim programı kapsamında size bir sunumum olacak. Sunumum ilaçların güvenli transferi. Sunum içeriğinde ilaç güvenliği nedir? İlaçların güvenli transferi, tehlikeli ilaçlar ve kontaminasyon yani bulaşı, NIOSH tehlikeli ilaç listesi, maruziyet yolları, tehlikeli ilaçların transferi, tehlikeli ilaçların kırılma, dökülme ve saçılmalarında müdahale konularına değineceğim. İlaç güvenliği, bir beşeri tıbbi müstahzarın üretiminden uygulama sonrası gözlem aralığına kadar tüm süreci kapsar. İlacın hastaya ve çalışanlara zarar vermesini önlemek amacıyla yapılan önleyici faaliyetler ile ilaç kullanımından dolayı meydana gelmiş olaylarla ilgili yapılan düzeltici faaliyetlerin tamamını ifade eder. Bu sebeple ilaçların güvenli transfer edilmesi ve tehlikeli ilaç kırılmalarında müdahale ilaç güvenlik kapsamında ele alınır. İlaçların güvenli transferi, eczanede hazırlanan ilaçların servislere ulaşması veya servis içinde transferi sürecini kapsar. Bu süreçte eczanede hazırlanan ilaçlar sağlam poşetlere ve kutulara doldurulmalıdır. İlaçlar taşıma personeli tarafından en kısa sürede servise götürülmelidir. Taşıma personeli taşıma kutu ve poşetlerini yırtılma, dökülme ve kırılmaya karşı tedbirli olarak taşımalıdır. Gerektiğinde forklift veya sepet arabası kullanımı örnek olarak verilebilir. Soğuk zincir ilaçlar hazırlandıktan sonra taşıma personeli gelene kadar buzdolabında muhafaza edilmelidir veya taşıma personeli geldiğinde hazırlanmalıdır. Soğuk zincir ilaçlar taşıma görevlisine buz aküsü ile teslim edilmelidir. Bu grup ilaçların özellikle hızlı bir şekilde servise ulaştırılması ile ilgili taşıma görevlisi bilgilendirilmelidir. Uyuşturucu ilaçlar eczane çalışma talimatında belirtilen ilkeler doğrultusunda günlük olarak narkotik talep formu ile ilgili servis elemanına imza karşılığı teslim edilir. Taşınmasında azami dikkat gerektirir. Total parenteral nutrisyon çözeltileri ve kemoterapi ilaçları özel teknik ve ekipman gerektiren bölümlerde hazırlanır. Kırılma, dökülme ve saçılmanın engellenmesi için kemoterapi ilaç transfer kapları ile taşınır ve yine taşınmaları azami dikkat gerektirir.
Tehlikeli ilaç nedir? Doğal yapısında bulunan toksiteye bağlı olarak mesleki maruziyet açısından sağlık personeli için tehlike arz eden ajanlardır. NIOSH'a yani Amerikan Ulusal İş Sağlığı ve Güvenliği Enstitüsü'ne göre tehlikeli ilaçlar hayvanlar veya insanlar üzerinde aşağıda yer alan 6 karakteristik etkiden en az birini sergileyen ilaçlardır. Bunlar karsinojenik, teratojenik, genotoksik, reproduktif toksite, yeni ilaçlar için eski ilaçlarla karşılaştırmalı benzer yapı, toksite profili, düşük dozda organ toksitesi. NIOSH tehlikeli ilaç listesinin büyük çoğunluğu antineoplastik ilaçlardan oluşur. Diğerleri bazı antibiyotikler, örneğin kloramfenikol, bazı antiviraller, örneğin gansiklovir, entekavir, bazı aşılar, örneğin BCG, topikal retinoidler, örneğin tretinoin, immünosupresif ajanlar, bazı hormonlar, örneğin östradiol, östrojen, progesteron kombinasyonları, diğer sınıflardan etken maddeler, örneğin bosentan, vigabatrin gibi bulunmaktadır. NIOSH'un güncel listesi ve tehlikeli ilaçlarla ilgili geniş bilgi için sunumumuzda bulunan adrese tıklayıp bilgi alabilirsiniz. Tehlikeli ilaçlar ve kontaminasyonda maruziyet yolları sıralanırsa, deri absorpsiyonu yani emilimi en çok bilinen ve karşılaşılan temas yoludur. Örneğin ilaç flakonlarının kontamine olmuş dış yüzeyleri ile temas, kontamine çalışma yüzeyleri, bu ilaçlarla tedavi edilen hastaların çarşafları ve dışkıları, ilaç sızıntıları gibi. Eldiven takılması ve el yıkama korunma için alınan en önemli tedbirlerdir. Ağızdan alım yani injesyon, kontamine olmuş yiyeceklerin yenilmesi veya yine kontamine olmuş parmakların ağza temas ettirilmesi yolu ile oluşur. Solunum yani inhalasyon, uçucu tehlikeli ilaçların buharının inhale edilmesi yoludur. Örneğin karmustin, siklofosfamid, etoposit, fluorourasil ve fosfomin gibi.
Tehlikeli ilaçların hastane içerisindeki döngüsünün herhangi bir basamağında yer alan kişiler tehlikeli ilaçlarla çalışan personel kapsamındadır. İlaçları eczane depoya teslim alan, ilaçları servislere transfer eden, ilaçları hazırlayan, hazırlanan ilacın hastane içerisinde taşınmasından sorumlu olan, kontamine atıkların paketlenmesi ve taşınmasında görevli olan personeller, ilaçların uygulanan hemşireler, kontamine olma ihtimali olan çarşaflarla işlem yapan çamaşırhane personeli ve genel temizlik personeli tehlikeli ilaçlarla çalışan personellerdir. Tehlikeli ilaçlar kurum içindeki diğer bölümlere taşınırken ilaçların fiziksel bütünlüğünün, stabilitesinin ve sterilitesinin korunabileceği kutu ve materyaller seçilmelidir. İlaçlar korunurken aynı zamanda taşıyan personel de korunmalıdır. Hazırlanan ilaç torbaları sızıntı olması durumunda sızıntının fark edilmesini kolaylaştıracak şekilde emici materyal ile desteklenmeli ve torbalara sızdırmaz, şeffaf ek paketleme yapılmalıdır. Sızıntının fark edilmesi durumunda torba içindeki ilaç tehlikeli atık olarak kabul edilir. Tehlikeli ilaçların taşıması sırasında personelin koruyucu önlük, maske ve iki çift eldiven takmaları gerekir. Tehlikeli ilaçların transferinden sorumlu personel kırılma, dökülme, saçılma durumunda kontamine alanı işaretler ve yardım çağırır. Müdahalede dökülme kiti kullanılır. Dökülme kitinin içeriği uyarı levhası, eldiven, maske, faraş, emici pet, kürek, tehlikeli atık torbası, önlük, gözlük, non-steril eldiven, galoş, boneden oluşur. Döküntü seti açılır ve setin içerisindeki dökülme olduğuna ilişkin uyarı yazısı bölgenin yakınına herkesin görebileceği bir yere konulur. Dökülme alanına giriş çıkışlar sınırlanarak diğer kişilerin ilaca maruz kalması önlenir. Dökülen madde uçucu özellikte ise maddenin tüm binanın havasına karışmaması için gerekiyorsa merkezi hava sirkülasyonuna müdahale edilmesi gerektiği bildirilir. Dökülen sıvının yayılmasını önlemek için sıvının üzeri emici petlerle kapatılır. Döküntüye dokunmamaya ve basmamaya dikkat edilir.
Döküntünün olduğu yerdeki kapılar ve camlar açılır. Temizleme işlemi dökülmenin en az olduğu alandan en fazla olduğu alana doğru yapılır. Eldivenin önce bir çifti giyilir. Üzerine önlük, maske, gözlük ve bone giyilir. Ardından galoş giyilir. Ve diğer bir çift eldiven de önlüğün manşetinin üzerine gelecek şekilde giyilir. Döküntü 5 mililitreden az ise döküntü temizliği önlük, eldiven ve maske ile yapılır. 5 mililitreden fazla dökülmelerde emici ped mutlaka kullanılır ve alan izole edilir. Birinci tehlikeli atık poşeti açılır ve yerdeki emici petler poşete atılır. Eğer yerde cam parçaları varsa dikkatlice aynı çöp poşetine atılır ve bağlanır. Döküntü sıvı ise emici ped, toz ise ıslak pedle silinmelidir. Tüm bulaşmış materyaller tamamen toplandıktan sonra alan su ile yıkanır. 3 kez deterjanlı su ile temizlendikten sonra durulanır. İlaç ile bulaşmış kumaş materyal işaretli torbalara koyulur ve ayrı bir ön yıkamadan sonra diğer çamaşırlarla yıkanır. Emici bezler alınır ve döküntü dikkatlice silinir. Bu işlem bir kez daha tekrarlanır. Emici bezler ikinci tehlikeli atık poşetine atılır. En son deterjanlı su ile yer silinir ve emici ped ile kurulanır. Kullanılan pedler de yine ikinci tehlikeli atık poşetine atılır. Üstteki eldiven, galoş, maske, bone, önlük ve en son üstteki eldiven çıkarılıp ikinci tehlikeli atık poşetinin içine atılır. Bir çift kemoterapi eldiveni giyilerek ikinci tehlikeli atık poşetinin ağzı sıkıca bağlanır. Birinci ve ikinci çöp poşetleri üçüncü bir tehlikeli atık poşetine atılır ve yine ağzı güzelce bağlanır. Eller el yıkama talimatına uygun olarak yıkanır. Dökülmenin meydana gelişi ve nasıl kontrol edildiğine ilişkin bilgiler olay bildirim formu ile kayıt altına alınır. Dinlediğiniz için teşekkürler.